Coin gazetesinden herkese selamlar. Bitcoin ve altcoin'lerde hala belirsizlik hakim olmaya devam ederken iki önemli analist beklentilerini paylaştı. Peki kripto para piyasasında son bir düşüş daha olacak mı yoksa yükseliş kapıda mı? Gelin yakından bakalım. Önceki yıllarda ayı lehine yaptığı açıklamalarıyla tanınan ve düşüş yorumlarıyla yatırımcılar tarafından sıkça eleştirilen Il Capo of Crypto altcoin piyasasına dair beklentilerini paylaştı. Il Capo X hesabından yaptığı paylaşımda altcoin'lerin dibe ulaşmadan önce mevcut fiyatlardan %20 %40'lık bir düşüş daha yaşayacağını öngördüğünü söyledi. Analist konu hakkında mevcut durum ve son teknik analizlere dayanarak önemli bir yerel dip seviye ulaşılmadan önce altcoin'ler için mevcut fiyatlardan %20 ila %40'lık bir düşüş daha görüyorum. Düşüş olursa almaya hazırım dedi. Ayrıca Bitcoin fiyatının da 88 bin ila 90 bin dolar aralığına düşebileceğini ifade etti. Bitcoin ve altcoin'lerde hafta başında yaşanan sert düşüş sonrası küçük bir toparlanma yaşansa da hala zayıflıkların mevcut olduğunu söyleyen analist, uygun yükseliş onaylarını veya ikinci bir düşüş dalgası görene kadar hedge pozisyonunu yeniden açtığını söyledi. Il Capo dışında önemli bir kripto analisti olan Ali Martinez de Bitcoin, XRP, Solana ve Cardano grafiklerinde satış sinyalinin oluşuna dikkat çekti. Analiste göre BTC, XRP, Sol ve ADA kısa bir geri çekilmeye hazır olabilir. Zira bazı göstergeler saatlik grafiklerinde satış sinyalleri veriyor. Analistler teknik göstergelere dayanarak bu öngörüleri paylaşsa da kripto para piyasalarının yüksek volatilitesi ve belirsizliği göz önünde bulundurulduğunda yatırımcıların kendi araştırmalarını yapmaları ve risk yönetimi stratejilerini uygulamaları büyük önem taşıyor. Öte yandan kripto dünyasında sürekli olarak yeni rakipler ortaya çıkıyor ve Solaxy de kendini hırslı bir oyuncu olarak konumlandırıyor. Solana'nın Layer 2 çözümü olan Solaxy, blok zincirin performansını artırmak için harekete geçiyor. Solaxy katman bir ağını çıkmaza sokmak yerine işlemleri zincir dışında hallediyor. Bu da daha az trafik sıkışıklığına neden oluyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Solaxy sayesinde sistem daha hızlı, uygun maliyetli ve de ölçeklenebilir hale geliyor. Aynı zamanda Solaxy işlemleri Solana'nın güçlü ana ağında tamamlayarak güvenliği de garanti altına alıyor. O halde siz de Solaxy'yi merak ediyorsanız açıklamadaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.